Tamam mı? Ay efendim.
Hile var mı?
Ney?
Hile var bende, ne oldu?
Kanki ben de hile alacağım biliyor musun? Oyuna döneceğim. Yarın veya diğer gün bilgisayarı kurarım büyük ihtimal.
Gel gel ayarlarız gel, aldıydı. Bana arkadaş aldıydı.
Kimden alıyorsun?
Sohbeti birisi varmış sohbet.
Oğlum ne kadar alıyorsun lan? Uğur'dan ucuza mı veriyor?
Uğur, Uğur bıraktı, yetmiş beş lira satıyor otuz günlük.
otuz günlük yetmiş beş lira.
Aynen.
Vallahi kanki ben onunla konuşurum, otuz kırk liraya alırım kendime ya. Sen de sendeki çocuk ne kadara veriyor?
Oğlum onu satmıyor, satmıyor artık, satmıyor. Bıraktılar değil mi sana?
Allah Allah. Ya oğlum ben söylersem Uğur bana yapar, o sıkıntı değil. Uğur benim yakın arkadaşım. Sendeki çocuk yetmiş beş liraya mı satıyor?
Onlar bıraktı bıraktı. Lan bıraktı oğlum bunlar, bıraktı bıraktı. Adam lisansı falan iptal ettirmiş hep. Ben alacaktım bundan yoksa.
Allah Allah.
Vallahi bıraktılar, bir sohbet satıyor.
E sen ne kadar aldın şimdi?
yetmiş beşe.
Vay amına koyayım senin. Oğlum ye- ya sikerim oyunu başlamam lan.
Gel oğlum gel.
yetmiş beş liraya param vereceğim bir de hileye.
otuz günlük oğlum, on beş günlük kırk lira veriyorsun amına koyayım.
Kanki on beş liraya yanlış anlama, kırk lirayı sen verdin. Ben sana söylemek istemem. Ben Uğur'a yirmi, yirmi mi yirmi beş lira mı ne verdim amına koyayım.
Allah Allah.
Ee, Uğur benim kaç yıllık arkadaşım yani. Uğur sana kendi ka- karını koydu da verdi.